100K. Ben 105K'yı bir tek 8born'un açılışında gördüm. 8born'un açılışıydı o. Bakayım. Nerede o? En parlak hangisi? 105. Aha da bu. 15 dakikalık 20 dakikalık bir yayın olacak. Yok lan bu değil.
O. Hadi bismillah diyor zaten bak. Eğitmen ve beta açılışı abi.
Hadi biz şu. Bu. Oğlum hayır ya. Ben o yayını açtım kapattım diye hatırlıyorum ya.
O önceki gün
Hayır bu şey. Hadi bismillah demişiz. Artık başlamışız beta'ya. Yani Saruhan'da oynuyorum burada ben. Bu ha?
misin abi?
Ay sokacağım şu.
Emin misin diyorum ben tek yayın yapmadık diye hatırlıyorum.
Hayır.
Yani o yayını sen şey yaptın. Videoyu izlettik sonra GTA'ya girdik diye hatırlıyorum ben.
Öyle mi? Oğlum benim sezon 2'nin introsunu o yaptığım videoyu izlettiğim hangi videoydu? Hangi yayında? Hangi günde o ya?
O az önceki açtın işte. Az önce açtın.
Değil ya.
Hatta şey değil mi, şu şehre bakıyordu bir videonun bitişi, o video
Evet abi, hayır hayır.
Hayır o
Evet sen
değil mi?
şeydi o.
oradan
O benim kaçırılıp sonra geri döndüğümdü.
açsana izleyek la. <laughs> Aç da izleyek la. Ah lan ah. Bu video ama çok emek var bu videoda. Harbi çok büyük emek var.
Ha, çok çok emek verdik ya.
Geceli gündüzlü.
Gece gündüz çalıştık yani buna. Ve de ben yeni videodaki hatırlıyorsunuz sahneleri de ben çekiyordum.
Tabii her şeyi sen, bununla sen çok uğraştın abi.
Çok uğraştım ya.
Bayağı emek verdin yani.
Aga be, az siktir.
Evet, çektiğimizi falan hatırlıyorum değil mi?
Arabanın direksiyonunu mouse'la kırıyordu.
Evet evet. Sabah akşam çalıştım buna ben. Ha, film gibi amına koyayım ya.
Burada DC konuşmaları çok iyi. Kırmayın tamam düz devam et. Elim titriyordu mouse'da ama.
<laughs> Oğlum bir yandan da burada şimdi onları 5M'e soktum birkaçını. Burada hem single player'daki çekimlerim var hem 5M'de. O yüzden hareketler çok önemli. Direksiyonu mesela tık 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 diye kırmaması lazım. Mouse'la falan gidiyorlar, sürekli yönetiyoruz. Şu bak çok gıcık bir şey ya. Şunu neyse dur izleyelim.
Buralar 5M. Server'dayız burada. Özel server açtık. Bunları gerçekten bizden birileri kullanıyor.
Ben sürüyordum bunu işte bak. Kordu mu sürüyordu ya da lan?
Bak bak bak. Ulan harbi güzel iş yapmışım ha. Biraz kendimi öveyim lan. Hah. Hah. Hah.
<laughs>
Şu kafa hareketi hatırlıyor musun bunu?
Ha? F9 sırtladan çektim bunu. You goddamn motherfucker. Fight'a çok hızlı girdim bu arada. Oraya bir şey koymak gerekirmiş. Öyle kolay mı lan Servan'ı kaçırmak? Amına kodum bu çocuğu. <laughs> Yap Igor'un sesini. Sen kimsin lan?
Ya yok abi.
Vurma.
Bu da gerçek hayatta ne acıtır ha.
Herhalde lan.
Aman kodumun hayatı.
<laughs> Amına koyayım. Bildiğin film yapmışım ya. Bak hep ım diyorum, fark ettin mi? Tiplerine kadar yaptık ya. Amına kodumun hayatı buydu. <laughs>
<laughs>
Sarvan, yardım et.
İşkenceye devam. Birileri geliyor ama kim? Gizli spoiler'ın olduğu yer burası. Yo, burada değilmiş. Delirmiş delirmiş. <laughs> Bunu sikeyim.
Ben sana neden abi dedim şehirde o kadar adam varken? Neden senle iyiyim? Çünkü bana kendimi değerli hissettiren, bana kendimi insanmış gibi hissettiren tek adam sendin o şehirde.
Seni seven çok insan var burada.
Nasılsın lan Altan?
Kal. Gitme, kal.
Ne olur yaşa, olur mu?
Ama söz ver, tamam mı?
Abi çok özledim.
Ben artık söz vermiyorum ya.
Neredeydin?
Ama gitme abi.
Bir daha gitme abi.
Gitme.
Gitme.
Ne? Burayı bilerek uzatmıştık abi, hatırlıyor musun?
Burada editi yaparken şey diyorum böyle bizimkilere. Bak diyorum burada şu an chat oy oy diye bağırıyor. Uzat, uzat baba uzat.
Onun hesabını yaptık biz.
Hesabını yap, daha o şok geçecek falan. Bir diyor ki bence çok uzun oldu. Hayır hayır diyorum. Chat şu an aa yapıyor. <laughs> Pardon.
<laughs> Kendi de yedi. <chuckles>
Pardon oy demiyorduk. Ne? Ne? Ne?
Hayır
O değil.
Ne?
Öldü sandırıyorduk.
ne öldü mü lan,
Evet, ben de onu
Öldü mü?
öldü mü?
söyleyecektim.
Ha orada yazanlar vardı. Sonra öldü sikerim belanı falan yazanlar vardı o sırada.
Hani o yüzden uzun sürdükçe daha da emin oluyorlardı öldüğünden bizim kafamızda.
Aa başım döndü amına koyayım.
Çok bağırdı.
Ben nefes almadığım için başımda çok konuşuyorum ya bazen.
Sen başlattın değil mi videoyu?
<laughs> Başlattım, başlattım şu an.
<laughs>
Aynen chat canlandırıyor o anı. Siz benim arka kamera arkada neler yaşadığımı bir görseniz o an. 9 gün sürdü bu videoyu yapmam. 9 gün. Ah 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 yazıyor şu an chat.
What falan geliyor.
Ölmez demiştim amına koyayım. <laughs> Oy oy. <laughs> Ondan sonra server gün yüzü görmedi amına koyayım.
Ama video tam gaza getirmelik video ya.
Evet. Bak geçen ne buldum abi.
Tamam işte bak. Sikildiği nokta burada. Bu videoyu verdik. Aslan gibi geri döndük. Akşamında deli hastanesine yatırdım ya karakteri. Orada sıçtı abi. Bütün 9 günlük...
Evet, ben söylüyorum bak.
Heh.
Ben de aynı fikirdeyim. Üstelik ben o günün çok fazla şeyin katili olduğunu düşünüyorum.
Ha, oğlum bütün hevesimizi sikti. Ondan sonra bütün bu emekleri götüme soktu. Yani ağzına sıçtık ya. Bu kadar güzel hazırlanıp
Ne şeyler vardı çünkü.
10 dakika hapse girmemek için deli rolü yapıp benim kolum başım bağladılar.
O şey çok iyiydi bak. O Onur'a yaptığın hareketi hep o kafada devam etseydi çok iyi olurdu.
Evet. Ki zaten
Evet.
Hatırlıyor musun Onur'a nasıl saldırdıydı?
ben size ne demiştim o zaman?
Öyle bir plan vardı zaten.
Saruhan'ı bundan sonra psikopat oynayacağım. Yani yaşadığı işkencelerden dolayı acımasız, işte sürekli sinir krizi geçiren, fenalık geçiren, hatta animasyonlar düzenleyecektim. Ara ara girecekti onlar, ekran kararacaktı, halüsinasyonlar görecekti. O gün amına koyayım o hastaneye gittim. Akşam uyuyamadım dedim. Ne oldu lan şimdi falan oldum ya. İşte böyledir bu işler.
Akşamına delirdi herif.
Düşmesen de fersah fersah.
Nazar değdi nazar. Vallahi güzel olmuş.
Bak özelden bir şey atıyorum abi ama yayına göstermemek <laughs> isteyebilirsin.
At bakayım.
Göstermeden bak. Bunu da geçen gün gördüm. Öylesine SS almıştık biz bunu. <laughs> Arkada beklerken çekim sırasında.
<laughs> Ya ulan bunu gösteremem. Bu çok spoiler oldu.
Evet, bunu gösterme.
Şimdi millet şey kafasında abi amına koyayım videoyu çekmişsin 2020 Haziran'da zaten söyle diyorlar da buradaki cevaplanmamış sorular bilmemler yani sonuç vermeden bitmeden şey yapılmaz yani.
Ölmeyeceğiz. <laughs> Ölmeyeceğiz.
Araya ne kadar süreç girerse girsin bunların hepsinin cevabının verilmesi lazım.
Burada da attım.
Bu hem bizim emeklerimiz hem de izleyiciye ayıp yani. Elbet bir gün.
Gün ola hayrola arkadaşlar.
Gün ola ayrola. Ama çok duygulandım ya. Yani o 9 gün sabah akşam evet çok çok fenaydı.
Evet o günler geldi aklıma la. Allah güzeldi.
Bak bu neyin sonucu biliyor musun? Şu iş niye çıkıyor biliyor musun? Heves. Yani severek yapmak, keyif almak. İşte o keyif alamamaya başladığında şunun kıymetini bilmeyen insanlardan dolayı bir noktadan sonra işte yapasında gelmiyor. Olmuyor yani. V2 trailer. Ya V2 trailer bayar sizi şimdi.